Günaydınlar arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün günlerden, yani günlerden dediğim beşinci gün olması gerekiyor Karatay diyetimin. Bu şekilde bugün dereotlu bir omlet yaptım kendime. Yine iki yumurtadan ve klasik kahvaltı işte peynir, salatalık, domates ve şurada kuru yemiş, zeytin ve e, bu sefer taze meyve hakkımı limonata hazırladım kendime. Bayağı bir, e, bir buçuk iki litrelik falan. Onları sabah kahvaltıda içerim diye düşünüyorum. E, meyve hakkımı bu şekilde değerlendirmeyi düşünüyorum. Az şeker koydum içine de. Hani bazen çok acı oluyor, o kadar acı olmasın diye. Şimdi kahvaltımı yapacağım. Saatlerimiz de daha on biri on geçiyor. E, bugün kahvaltımı da sizlere böyle göstermek istedim. Evet gençler, e, ilk kahve saatim şu anda geldi. Kahvemi yaptım çünkü spor yapacağım. Saatlerimiz bir, sporu bugün bir tık daha erkene aldım. Yani kahve içtikten sonra spora başlayacağım. Bu da küçük bir not olsun. Spor öncesi, pardon, <laughs> sade Türk kahvesi ya da sade Nescafe içerseniz e, metabolizmanızın daha hızlı hızlanmasına ve daha hızlı, daha fazla yağ yakmanıza sebep olacaktır. O yüzden ben sporlarımdan önce Türk kahvesi içiyorum. Sonrasında zaten akşam yine acıktığımda bir bardak daha içiyorum. Ya isterseniz tabii double olarak da içebilirsiniz akşam bir daha içmemek için. Ee, yani içmek istemezseniz diye. O yüzden ben böyle Türk kahvesi yaptım. Akşam da bir tane içiyorum. Ee, normal bildiğiniz yemek öncesi. Yani bazen içmiyorum hatta. Yemekten sonra içiyorum, akşam yemeğinden. Çünkü dediğim gibi bazen zaman olmuyor e, içmeye. Yani yemek saati bilmem ne derken yetişemiyorum bazen. Böyle arkadaşlar, şimdi kahve saatim geldi. Bunu da söyleyeyim dedim. Sabah yine Nescafe içtim. Ama e, ilk kalktığım gibi yaptığım şey hani yüzümü yıkamak, <laughs> dişimi fırçalamaktan sonra kahve içmek olduğu için onu çekmek hiç aklıma gelmiyor gerçekten. Uykulu oluyorum zaten. E, o yüzden sabah her sabah bir Nescafe sade içiyorum. Detoks sularımı da şu anda bugünlerde yapmıyorum. Çünkü benim detoks suyumu size söylemeden önce başlamıştım zaten. E, Dukan birasını. Onu bitti, yani günü bitti. Bir hafta geçmesini bekliyorum. E, maydanozlu olanı da yapmıyorum. Çünkü elimde şu an maydanozum kalmadı. Yarın bizim pazarımız var burada. Pazara gidip eksikleri tamamlayıp o şekilde devam edeceğim. Şimdi ben bu akşamki yemeğimin hazırlıklarına daha şimdiden başladım. Saatlerimiz henüz bir ama bugün bizim pazar ve market günümüz olduğu için şimdiden hazırlamaya başladım. Şöyle e, püre yapacağım ama çok az püre yapacağım. Normalde Karatay diyetinde patates, mısır e, gibi Nişasta içeren ürünler yok aslında. Ama dediğim gibi ben kendime göre esnetiyorum ve patatesi gerçekten aşırı derecede seviyorum. Patatesin <laughs> her yemeğini, her halini yemeyi çok seviyorum. Hani böyle birkaç hafta yemeyince gerçekten özlüyor insan. Yani kızartma dışında, kızartma kendim de yemiyorum zaten. Bu akşam yemekte rosto yapmayı düşünüyorum. Köfte, kıymayla köfteyle yapılıyor biliyorsunuz ki. Şöyle beş yüz gram yaklaşık kıymamı da çıkardım. Şimdi bunların da çok aşırı buzlu oluyor. Yani benim şey dolabımdan çıkınca çözülmesi biraz zor oluyor. O yüzden şöyle biraz sıcak suya koydum ki o buzunu biraz çözsün. Daha sonrasında da akşama kadar zaten çözülür ama üstleri buz kapladığı için sürekli buzlanıyorlar. Üstteki buzunu bir çözsün istedim önce. Sıcak bir suya koydum. Biraz sonra, yani biraz daha saat yaklaştığı zaman Hakan'ın gelmesine yemeğimi yaparken de sizlere hem kendim de paylaşmış olacağım. Hem de size fikir olur. Hem de ben rostoyu ilk defa yapacağım. <laughs> Ama şeklini, tadını falan güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ve fırında yapılan bir yemek. Yani kızartarak falan da yapılmıyor. O yüzden bizim için de, benim için de, diyetim için de bir tık daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Şimdilik böyle bunları söylemek istedim.
Evet, ben şimdi mutfağa geldim arkadaşlar. Saat beşe çeyrek var. Hakan gelecek altı gibi. Yani bir saat falan var şu anda. bir saat on beş dakika. Şimdi rostomun hazırlanıp dinlenmesi gerekiyor. O nedenle ben bunu hazırlayacağım. Dinlendirme kısmında sosunu hazırlayacağım. Sonra hatta bir yirmi beş dakika öncesinde fırında pişirilmesi gerekiyormuş. Ya onları nasıl yaparım bilmiyorum. Belki de şeyden sonra yaparım. Pazardan, çünkü o kadar yetişmeyebilir. Sporumu falan yaptım. Biraz önce duş aldım ancak işte saat altı oldu. Daha kahve bile içemedim. Düşünün yani bugünün kahvesini bile içemedim. Şimdi köftenin malzemelerini hazırlarken hemen sizlere de sayacağım. beş yüz gram kadar kıymam vardı. Ondan sonrasında bir adet yumurtam var. Şimdi şöyle bir adet soğanım var. Soğanı rendeleyebilirsiniz. Ben normal bildiğiniz el blenderından geçiyorum. Zaten yeterince küçük yapıyor benimki. O yüzden çok da irdelemeye gerek yok bence. Çok da sıkıntı değil benim için. Şöyle bir adet soğan da rendelediğiniz ya da blenderdan geçirdiğiniz soğan da koyuyoruz. Bir çay bardağı galeta unu, bir çay bardağı su, bir buçuk çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir buçuk çay kaşığı tuz, Ve isterseniz de pul biber de koyabilirsiniz. Ben pul biber değil de kırmızı biber koyacağım bir çay kaşığı da. Şöyle. Ondan sonrasında bunu yedi dakika kadar, yedi sekiz dakika kadar, on dakika kadar falan yoğuracağım. Yağlı kağıdımı seriyorum. Kıymamı buraya aldım arkadaşlar. Şimdi buna birazcık rulo şekli vereceğim. Evet, gördüğünüz gibi rulo şeklim hazır. Şimdi ben bunu e, daha ben yağlı kağıtla birlikte şu şekilde rulo yapıyorum ve yine yarım saat dolapta bekletmeye bırakıyorum. Yarım saat sonra görüşürüz. Şimdi arkadaşlar köftem, e, ben yarım saat bekletecektim. En son orada kaldım ama sonrasında annem aradı. Onunla konuşurken e, videoyu çekemedim. E, dolapta yarım saat beklettikten sonra önceden yüz seksen derecede kızdırdığım, ısıttığım fırında yarım saat kadar pişirdim. Aslında güzel pişmiş şu anda. Şöyle göstereyim. Sosunu yapacağım sadece ve o arada ben e, püreyi de yaptım bu şekilde. Pürem de hazır. Şimdi Hakan için e, birazcık da makarna koyacağım ve e, akşam yemeğimiz bir yarım saat sonra hazır olacak.
Şimdi arkadaşlar sosunu hazırlayacağım rostomun. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağı diyor. Benim elimde zaten az bir tereyağı kalmıştı. Hepsini koyuyorum. Bir yemek kaşığı kadar olmuştur. Belki de biraz daha az olmuştur ama olsun. Yapacak bir şey yok. Sonrasında bir buçuk yemek kaşığı domates salçası koyacağım. Bir buçuk yemek kaşığı salçamı da ekledim. Şimdi biraz karıştıracağım. Şöyle küçük tahtam ile. Üzerine de iki bardak sıcak su ekleyeceğiz arkadaşlar. Ve tuz ekleyip sosumuzu hazırlamış olacağız.
Evet,
Tuzunu da ekledikten sonra arkadaşlar sosum da hazır oluyor. Bir taşım kaynadıktan sonra bu kıvam yeterli. Köftemin üzerine dökeceğim. Sonrasında bir yirmi beş dakika daha fırında bekleteceğim ve yemeğim hazır olmuş olacak. Son halini yine sizlerle paylaşırım. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Rostomuz da bu şekilde oldu. Böyle iki dilim koydum. Daha sonrasında bunu ortaya koydum. Sadece benim değil, patates püresi ve şu şekilde salatalık. Salatalık dedim, salatamız yani. Bu akşamki akşam menümüz de böyle. Bugünkü kapanışımızı kahveyle yapıyoruz arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Instagram'da da gün ve gün, saat ve saat ne yediğimi paylaşıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.